Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, hoş geldiniz. Neptün Retrosu için astroloji kanalında birlikteyiz. E, Temmuz ayına gerçekten retro ile başlıyoruz. Temmuz sonuna kadar retro, retro, retro. Tabii ki Temmuz ayıyla sınırlı kalmayacak. Bunların hepsini anlatacağım. E, Temmuz ayı aylık burç yorumlarınız ve aynı zamanda altı aylık süreçteki Aralık sonuna kadar, bu yıl sonuna kadar olan süreçteki yaşanacak e, beklentilerle ilgili videolar kanalda yüklü. Dinlemediyseniz e, açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum ikisini de. Şimdi sevgili aslanlar, Temmuz başında Neptün e, Koç burcunda retroya başlayacak. E, bu da sizin inançlar, yaşam felsefesi, yüksek öğrenim, ruhsal yolculuklar, yurt dışı bağlantıları ve büyük vizyonunuzla ilgili alanda olacak. E, Neptün'ün burada gerilemesi bugüne kadar e, sahiplendiğiniz pek çok düşünce sisteminin artık sizi taşımadığını gösterebilir. Fakat bu çözülme içten içe çok daha büyük bir anlam uyanışının işareti olacak. Yıllardır doğru bildiğiniz şeylerin anlamsız gelmeye başlaması e, gibi durumlar yaşanabilir. Çünkü bu retro sizi kendi öz felsefenizi yaratmaya zorluyor. Başkasından alınmış öğretileri değil, artık sizin ruhunuza uyan bilgeliği keşfetme vakti. İç sesinizle daha derin bir bağ kuracaksınız ve yol gösterici olan dış sesler değil, kendi sezgileriniz olacak. Bu dönemde Neptün'e hem eşlik eden hem destek olan e, gezegenler de olacak. Bunların da hepsini anlatacağım. Bunlardan bir tanesi Satürn. Satürn de zaten Temmuz ortasında retroya başlıyor olacak ve Neptün'e eşlik edecek. E, burada şimdi gelin detayları anlatayım öncelikle. Ondan sonra e, toparlarım. E, şimdi şöyle, Neptün bu evde retro yapmasıyla beraber e, inandığınız her şeyin içini sorgulamaya başlayacaksınız bir kere. Bu bir dine, bir felsefeye, bir kişisel gelişim sistemine ya da kariyer hedefinize dair olabilir. Belki e, ben bu yolda ilerleyeceğim dediğiniz bir plan artık sizin için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir. Çünkü Neptün sizi dışarıdan alınan sistemleri değil, içinizde doğan bilgeliği bulmaya çağırır. Yani daha öncesinde yaptığınız, inandığınız hedefler, ilerlediğiniz doğrultu belki de başkalarının, anneniz, babanız, kardeşiniz, eşiniz, partneriniz, e, sosyal çevreniz, onların aslında size e, biçtiği bir e, yoldu. Yani sizden beklediği, biçtiği derken sizden beklediği o e, size yakıştırılmış sorumlulukla beraber ilerlediğiniz bir yoldu. Şimdi artık içinize dönüp kendi içinizde ne hissettiğiniz, ne istediğinize dönüyor olacaksınız. E, yolculuk planlarınız ertelenebilir bu süreçte. Eğitimlerle ilgili zorlanmalar, inanç sorgulamaları başlayabilir ama bu bir dışsal aksaklıkların hepsi içsel bir büyümeye alan açmak için olacak. Neptün burada bir öğretmeni, bir kitabı, bir kişiyi ya da bir sembolü hayatınıza getirip size yeni bir gerçeği taşımanızı sağlayacak fırsatlar sunacak. Ama önce eski bilgileri bırakmanız gerektiğini söyleyecek. Yani size artık uymayan, Belki de size aitti ama artık şu anda vizyonunuz değişti, düşünceleriniz değişti, kendinizi geliştirdiniz. Artık hedeflerinizi güncelleme ve size ait olmayan e, hedefleri, düşünceleri, inandıklarınızı geride bırakma zamanı. E, ve Temmuz ortasında Satürn de retroya başlayacak Neptün'le e, kavuşum yaparak. Bu kavuşum sadece felsefi değil, sistematik bir dönüşümü de işaret ediyor olacak. Artık sadece inanmak yetmeyecek. İnandığınız şeyi yaşamanız, e, taşımanız e, ve onun sorumluluğunu almanızı bekleyecek gökyüzü sizden. Eğitimle ilgili bir yapı kurabilirsiniz. Uzun vadeli akademik projeler, bir konuda uzmanlaşma ya da öğreticilik rolü söz konusu olabilir. Ya da tam tersi, artık bu sistem bana hizmet etmiyor diyerek bir şeyden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. E, Satürn burada gerçekliği ve sınırları hatırlatacak size. Ruhsal olarak büyümek istiyorsanız eğer disiplinli bir şekilde bu yolu yürümek zorundasınız diyecek. Ve gökyüzünden gelen bir desteğe bakacak olursak, e, yeni çevreler, dijital platformlar, sıra dışı gruplar, kolektif vizyonlara açılıyor olacak zihniniz. Belki radikal bir fikir aniden sizi etkileyebilir. Belki bir arkadaşlık e, sizi başka bir inanç sistemine yönlendirebilir. Topluluklar değişebilir, dostluklar evrilebilir, sosyal amaçlar yeniden tanımlanabilir bu süreçte. E, gökyüzündeki bu destekle beni anlayan insanlarla bir araya gelmeyi istiyorum dediğinizde işte bu insanlarla bir araya gelmenizi sağlayacak fırsatlar sunulacak. Çünkü artık herkesle aynı dili konuşmak değil, ruhça benzer frekansta olduğunuz kişilerle bir arada olmanız önem kazanacak. Hem zihinsel sıçrama hem de özgürlük sunuyor olacak bu dönemde. Ve aynı zamanda e, belki bir partnerle ruhsal yakınlaşma, belki bir ortakla derin dönüşüm yaşanabilir ya da bir ilişki artık size ruhsal olarak hizmet etmiyorsa sonlanabilir. Ama burada önemli olan şey şu olacak: artık sadece ilişkim var demek yetmeyecek size. O ilişki sizi geliştiriyor mu? O ilişki sizi dönüştürüyor mu? Ve aynı zamanda büyütüyor mu? Bunları sormak isteyeceksiniz. Ee, İlişki aracılığıyla ruhsal sınırlarınızla yüzleşeceksiniz aslında. Neptün'ün verdiği çözümleme ile beraber yeni bağlar kurma, kurarak onları onarmanızı sağlayacak. Ama bu bağ yüzeysel değil, köklü olmalı. Köklü olduğunda zaten size e, tam olarak tatmin sağlıyor olacak. Ekim başına baktığımızda e, en derin, en gizli, en şifalı alanınıza geri dönecek e, Neptün. Çünkü Balık burcuna geçiş yapacak. Bu ev krizler, bağ kesmeler, ruhsal miraslar, bilinçaltı korkuları, dönüşüm süreçleriyle ilgili alan. Şimdi bu süreçte öğrendiğiniz her şeyin bir testi başlıyor diyebilirim.
Bırakamadığınız bir ilişki, koparamadığınız bir bağ, çözemediğiniz bir korku varsa bu dönem sizi oraya götürüyor olacak. Amaç sizi zorlamak değil, ruhunuzu arındırmak. Bu dönemde terapi, bilinçaltı çalışmaları, meditasyon, bağ kesme uygulamaları son derece önemli olacak. Özellikle bastırılmış duyguların su yüzüne çıkması sizin nihayet kendinizi özgürleştirmeniz için olacak. Çünkü bir ilişkide neden olmuyor diyorsanız belki de o eskideki ruh halinden hala çıkamadığınız, hala onun kalıntılarını taşıdığınız için ve şimdi gökyüzü size bunu gösteriyor olacak. Bak buralarda çıkamadığın yerler var, işte bunları bitirmen gerekiyor diyecek. Ve aynı zamanda e, şimdi Ekim başında yine e, sizi e, bu dönüşümde hem koruyacak hem de içsel olarak destekleyecek bir güç olacak. Rüyalarınız yol gösterici olacak, sezgileriniz güçlenecek, manevi öğretmenlerle karşılaşabileceksiniz bu süreçte. Aynı zamanda sizi gerçekten seven insanların, görünmeyen ama kalpten destek veren ruhların varlığını da hissedebilirsiniz. Ee, şimdi burada e, yani gerçekten e, bir elin üzerinizde olduğunu hissedeceğiniz bir dönem diyebilirim aslında. Her şey e, karışıkken bile e, bu içinize huzur verecek, sizi yumuşatacak, iyi ki buradayım duygusunu içten içe yaşıyor olacaksınız. Bu dönem maneviyatınızı geliştirmeniz için bir nimet şeklinde düşünebilirsiniz. Dua etmek, ibadet etmek, inzivaya çekilmek, yalnız kalmak ama yalnızlıktan beslenmek gibi düşünebilirsiniz. İşte e, en büyük armağanlardan biri olacak. Sevgili aslanlar, bu Neptün Retrosu sizin için bir sahne değil, bir yolculuk olacak. Artık başkasının yazdığı metni oynamayacaksınız. Kendi hikayenizi yazmaya başlayacaksınız. İnanç sisteminiz, hayat bakışınız, ilişkileriniz, çevreniz ve vizyonunuz, her şey kökten değişiyor. Çünkü siz değişiyorsunuz ve Şubat iki bin yirmi altıda Neptün tekrar kalıcı olarak Koç burcuna dönecek. Ee, artık sadece hayatı bilen değil, hayatla birleşmiş bir bilge olacaksınız aslında. Göz kamaştırıcılıktan öte içten ışıldayan bir aslan burcu bizleri bekliyor olacak diyebilirim. Bu dönemi iyi geçirmek, faydalı geçirmek çok önemli. Artık eskilerle yüzleşip bırakmanız gerekenleri bırakmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Bunu lütfen atlamayın. Size fayda sağlamayan, hatta ilerlemenizi engelleyen o kalıntılardan tamamen kurtulmak için gökyüzü size fırsat sunuyor olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.